Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber New Star Manager'ın ikinci videosundayız. Bu oyunu oynamayı çok sevdiğimi söylemiştim. Benim hani hayatım boyunca en sevdiğim mobil oyunlardan bir tanesi. Hızlı bir şekilde maçlara geçeceğiz artık. Gözlemci şeyimiz inşa olmuş diyorlar. Bakalım. Aynen. Buraya adam alacağız. Çalışanlar dedik. Şimdi 16.000 liramız var. Ucuzundan alalım. Daha iyi olur. Ama fazla paramız yok. Evet, 6.000 liraya Ulvi Aslan. Trabzon'un olabilir diye düşünüyorum. Bir dakika, hangisi daha önemli? Fizyoterapist, gözlemci. Fizyoterapist şu anda daha önemli, bir tık daha. Oyuncu sakatlanırsa bunları düzgün yapalım. Hop. 6700 iyi kapattık bence. Gözlemci 3000 liraya bulabilir miyiz? Bulamayız. Gözlemciyi gelecek sezon almayı düşünüyoruz o zaman. Hemen ne diyor? Oyuncu mutluluğu mu daha önemli yoksa iki tane kart mı diyor? Öncelikle takımda o mutluluğu sağlamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Baki Akyol. Bu alkolik bir ara bu şeydi. Alkolik oluyor herhalde. Ben öyle biliyorum. İlk 11'deki yerini korumak istiyor. 51 maç var. Şu anda bizim paramız yok. Son maçımızdayız artık değil mi? Bu ligin ilk maçı mı? Ona göre bakalım bir. Ona göre. Aynen. Ligin son maçındayız. Öylesine oynayacağımız bir maç. Takım biraz daha deneme maçlı. Rotasyonla çıkacağız. Bugün yine en az 5-6 maç yapmayı düşünüyorum. Zaten hızlı geçtiğini düşünüyorum. Şöyle oyna dedik. Çalışkanlığı arttırdık. Pasımızı verdik Celal. Mustafa bakıyor arkadaşlarına. Mustafa geriye doğru. Sokuldu. Sokuldu. Sokuldu vuruyor. Direkten döndü. Şaşırmadığımız bir durum direkten dönmesi. Baktık. Şöyle bir şut daha. Top ağlarda. Mustafa. Mustafa attı. Mustafa ile birlikte 1-0 öndeyiz Eskişehir'e karşı. Oyun sesleri yine şöyle yapalım. Maç içinden sesleri de duymamız gerekiyor. Evet, onlardan bir oyuncu atıldı. Kent. Tahminimce İngiliz bir oyuncu. Ryan Kent olabilir. Atağa çıkma şansımız var. Nalcı şöyle pasımızı verdik Sokullu'ya doğru. Sokullu'dan pas. Mustafa. Mustafa aldı o topu. Mustafa bakıyor Akbay'ın önüne. Akbay. Akbay kaleye baktı, vurdu Akbay, topu ağlarda 2-0. Akbay attı. Güzel bir gol geldi. 2-0 oldu. İlk yarının yine son dakikalarında bulmamız bizi rahatlattığını düşünüyorum. Rahatlattığını düşünüyorum. Aynen, doğru söyledim. İşler yoluna göre bir yedek oyuncu alalım. Zaten ligin son maçı, artık oyuncuya değineceğiz. Karadeniz'i oyun almayı düşünüyorum. Abdil Buruk yerine girsin. Bir de şöyle Yalman Başar yerine girsin. Takım bu şekilde devam etsin. 3 değişikliğimizi de yaptık.
Ligin son maçında oyuncularımızı deneyeceğiz. Karadeniz'de yaşlı bir oyuncu. Onu da bu maçta artık deneyeceğiz. Verdik pası Akbay. Karadeniz. Araya doğru Mustafa. Mustafa'dan geriye Abdül aldı. Abdül kaleye de baktı. Abdül uzaklardan sert şut, Abdül attı 3-0. Abdül. Bir ara Hatayspor'da Abdül diye bir oyuncu vardı. Hatay'ın şampiyon olduğu kadroda. Çok iyi bir oyuncu. Ben çok beğeniyordum. Fransız. 28 yaşında. Bir de oyunda şöyle bir sorun var. Hemen hızlı bir şekilde size göstereyim. Karadeniz kendi pozisyonunda değil diyor ya. Karadeniz kendi pozisyonunda değil dediğinde oyunu genelde top kaybediyor. Yani bu oyuncu her zaman kendi bölgesinde oynatmanız gerekiyor. Bu da önemli bir şey. Bir maçta ardı ardına 10 pas yaptık. Bu da önemli bir şey bizim için. Evet, ligi böyle kapattık. 3-0. Hani birazcık daha olsa yok. Hiçbir türlü. Hani en az bir 10 haftaya daha ihtiyaç var orada. O da minimum. Yönetimden bonus kartlar geldi. Şöyle bir açıyoruz. Nargile geldi. Arkadaşlar itiraz geldi. Fizyoterapist geldi. Bu itiraz kırmızı kart gördüğü zaman oyuncunuz 2 maç falansa ya da 4 maçlık büyük bir cezaysa onu düşürmeye yarıyor. Fizyoterapist sağlıkla ilgili. Bu da enerji içeriği. Takımın enerjisi az olduğunda. Hızlı bir şekilde altyapı antrenörü diyoruz. Altyapıdan Sancak kalemize geldi. Hoş geldin Sancak. Sosyal medya var. Geçen videoda göstermedim onu. Sosyal medyada oyuncunun ne dediği gösteriyor. Şu şekilde. Mesela bu da bize gelen şey. İşte Sancak Altyapı Akademisi'nden mezun oldu. Forma giymeye hazır. Bu antrenörün verdiği mesaj. Bu da sosyal medya. Kariyerimin ilk sözleşmesini New Star ile imzaladığım için çok heyecanlıyım. Asıl iş şimdi başlıyor diyor Sancak. Sezonu bitir dedik. Hızlı bir şekilde bakıyoruz. Bir şey kazanabildik mi? Hiçbir şey kazanamadık. <laughs> Tabloda biz kaçıncı sıradayız? 11. sırada, Adana Demir'in hemen arkasında, Adanaspor'un da önünde bitirdik. İki Adana'nın arasındayız. 70 bin lira gibi önemli bir bütçe geldi. Sezonun ödülleri hiçbirinde biz yokuz. Avrupa finalini Atletico Madrid kazanıyor. Şampiyonlar Ligi finalini City ve yılın menajeri Ümraniye'den. Yani bu kadar şey olup yılın menajeri Ümraniye'den olması iyi bir şey. Süper Lig şampiyonu Beşiktaş oluyor. Galatasaray Gençler Birliği ve Fenerbahçe'de Avrupa'ya hak kazandı. Gençler Birliği Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandı. Hızlı bir şekilde buraları geçiyoruz. Cafer Siyano. Aa, bu adam Türkmüş. Şöyle bakıyoruz, yenilemesi en acil sözleşmelerle birlikte bu sene kulübümüzden ayrılan isimlerin. Ayrılan mı?
Abdil 35 yaşındaymış. Ha, sizin o zaman emekli olacak. Bu adam gidiyor. Mustafa 36 yaşında. O da gidiyor. Aslında Mustafa gibi bir oyuncunun en azından rotasyonda olması bizim işimize yarar diye düşünüyorum ben. Kaç hazırlık maçı istersiniz diyor. Ben 0 dedim. Hızlı bir şekilde lige başlamak istiyorum artık. Normalde ben burada 3 falan yapıyorum ama sizleri sıkmak istemiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde gözlemcilikte bizim adamımız yoktu değil mi? Çalışanlar dedik. İşe al bir gözlemci. Şu anda 77 bin liramız var. 7 bin liralık taze bir soru. Şöyle 60 maçlık diyelim. 11 bin lira vereceğiz. Olmadı 13 bin lira. Olur. Hiç sorun değil benim için. En azından daha iyi oyuncular da gelecek. Şöyle maç diyelim. İlk maçımızdayız. Şu anda kadromuz az aslında ancak duruma göre değişebilir bunlar. Ekşi'yi de kadroya aldık. Sokullu yedekler arasında. Yedek kalecimiz sen olacaksın. Akyol çık oradan abi. Dalman. Orada Yalman. Sağ bek Gürsel. Sol bek Celal biraz daha stopere doğru oynayabilir diye düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman tamam. Akçatepe yerine başka orta sahamız yok. Bu takıma orta saha lazım. Tam Aydoğdu ve Nalcı ile başlıyoruz. Hatta Aydoğdu yerine Özel girsin. Özel. Aynen bu şekilde başlıyoruz. İlk maçımızdayız. Rize'ye karşı formalara bakıyoruz. İki takım da az formasıyla lige başlasın. Merhaba diyoruz lige. Çalışkanlığı bir tık arttırdık. Oyuncular yorulacak ancak önemli bizim için. Nistar hücuma çıkıyor. Gürsel. Pasını da attı Ekşi'ye doğru. Ekşi'nin önü koşu yoluna doğru Akbay. Akbay aldı. Akbay baktı kaleye. Akbay vuruyor, direkten döndü. Yuh ya. Her oyunda direğe vuruyoruz ya. Nistar geriden çıkacak Nalcı. Akçatepe. Akçatepe top kaybı. Alalım onu. Aldık da onu. Ekşi orta alana doğru. Tek top atmak istiyoruz. At araya, at araya. Bırak. Lan ne offside'ı be. Bunun yalnız devamı gol de olabilir ha. Dikkat etmemiz lazım. Yalman kısa paslarla. Akçatepe. Aktuna. Ekşi. Ekşi geldi. Ekşi bakıyor kaleye. Ekşi vurdu. En geriye Yalman. Yalman'ın pası. Bakıyor kaleye. Bir şut. Direkten gol. Gol. Gol geldi Batur. Lige golle başlıyoruz. İleri çıkma şansı. Gürsel. Pasını da verdi. Yapabileceğimiz bir şey yok orada. İlk yarı sonuna kadar bir gol daha atmamız bizim için önemli olabilir. Özel koşuna doğru. Kim yetişecek orada? Haydi. Haydi. Köşeye bırak. Lan nasıl oynadık lan? Aa, çok kötü oynadım ya. Bu arada mouse'la oynamak çok zor.
Gol yedik. Sokullu da girsin oyuna. Şöyle. Bu golü atma, bu pozisyondan yararlanmamız gerekiyor. 2-0 olsa çok farklı şeyler konuşacaktık ancak olmadı. Ekşi araya doğru attı. Batur. Batur bıraktı. Boş kale. Top ağlarda Batur. Batur attı arkadaşlar. Batur. Dakika 75. Hızlı bir şekilde bir değişiklik daha yapalım. Kim girsin? Aydoğdu girsin. Orada bir stoperde bir rahatlama yaşayalım. Gündüz de oyuna girsin. Akbay yerine. Son iki değişikliğimizi yapıyoruz. 78. dakika artık. Kazandık. İlk maçımız 2-1. Önemli bir maçtı. 3 puanla başlıyoruz. 4. sıradayız. Hadi bakalım. İlk maçımızdan kazandık. 3000 lirayı da aldık. Şuradan da paramız lazım. Ha, bu bilet gelirleri. Tamam. Gözlemci hemen bir orta saha çıksın ne olur. Bu ne ya? Gorelov. Şimdi artık yerleştiğine göre yönetim olarak senin için hedefler belirledik. Bunları yerine getirmen bizi memnun eder diyor. Ne diyor? Bir maçı 3 farklı kazan. Önümüzdeki 5 maçtan ikisini kazan ya da berabere bitir. Başarılı bir basın toplantısı gerçekleştir diyor. Oyuncu gözlemledikten sonra burada bir büyüteç var. Ona basıyoruz. Gözlemlenmiş oyuncular diyoruz. Burada Yekta Gorelov. Yani Belçikalı, Türk asıllı anladığım kadarıyla. Bu oyuncuyu hızlı bir şekilde alalım. Hop dedik. 20 bine kadar indirdik. Normalde 25 binde. 40 maçlık sözleşme imzaladık. 26 yaşında. Sağ sol kanat oynayabiliyor. Bu da bizim için önemli. Ne diyor? Kariyerinizdeki en büyük maç neydi diyor. 5-0'lık Ankara Gücü deplasmanı diyoruz. Doğru yapınca dediğim gibi yine kartlardan aldık. Ligde bu sene kimler düştü yukarıdan? Malatya düştü. Malatya'nın kadrosu gördüğünüz gibi bunlar çok iyiler. Başka düşen var mı? Alanyaspor mağlubiyetle başlamış. Rize mağlubiyetle başlamış. Sponsorlar diyor. Şimdi sponsor imzalayacağız. Buradan da para gelecek. Şimdi diyor ki galibiyet priminde 1000 lira, gol priminde 40 diyor. Ya da bunu eşitleriz diyor. 32.000 lira direkt alırız diyor. Galibiyet priminde bu kadar da alacağız. Ama onda bu kadar alacağız. Her galibiyet priminde bu kadar alsak bunları geçeriz. Ben bunu yapıyorum. Şimdi mantıklı olan şu, yani tek seferde 32.000 lira alıp devamında sadece 400-400 ilerlemektense her galibiyet aldığımızda 1000 lira alacağız ve yani neredeyse sezon boyunca işte 34 maç var. Yani hani en kötü haliyle 20 maç kazansak 20.000 lira yapıyor. Ben İnegöl Başkanıyım, Sokullu için 5.000 lira diyor, anlaştık mı diyor. Hayır abi, ben kimseyi satmayacağım. Zaten kulübümüzde oyuncu sayısı az. Gorelev yedekler arasına gelecek maç. Şöyle bakalım, Dalman yerine Gorelev'le başlayalım. Bakalım takım gayet enerjik gözüküyor.
Aynen, hadi bakalım. Bana ihtiyacın yoksa kendime yeni bir kulüp bulacağım diyor. Maç öncesinde bir tartışma. Ne gereksiz bir tartışma. Yani takımımız kazanmış. Ben şu anda seni niye oynatayım? Yine çalışkanlık birazcık daha yüksek olarak başlayacağız. New Star adına serbest vuruş. Gürsel'le başladık. Batur. Batur döndü vurdu. Batur vuruyor. Top ağlarda Batur. Batur attı. Batur. Nalcı pasını verdi Batur'a doğru. Orada Gorelev topla buluştu. Gorelev bakıyor arkadaşlarına. Gorelev! Kaleci kurtardı. Dakikalar 21'i gösteriyor. Nalcı koşuna doğru atarsak tehlikeli yalnız. Şuraya verdik. Oraya verdik. Ekşi geldi. Ekşi. Ekşi. Kaleye de baktı. Ekşi vuruyor. Top ağlarda 2-0. Deplasmanda 2-0 öndeyiz. Çalışkanlığı bir tık düşürdük. Birazcık daha ilk yarının son anlarında golü bulduk. Yine 23'te bulduk aslında ama. Yine bu şutla kaleye bile yaklaşan işler yolunda gözüküyor. Şimdi hızlı şekilde Aktuna'yı alalım buraya. Celal Gürsel değişikliği yapalım. Son değişikliğini bırakacağım. Hadi bakalım. Bak kendi pozisyonu değil, çok saçma. Yani en azından tuttuk topu. Bir değişiklik daha yapalım hızlı bir şekilde. Başar girsin oyuna. Takımımız yoruldu. Biraz daha defansif olacağız. Bakalım. Pasımızı verdik. Hemen hızlı bir şekilde oynadık. Araya doğru Batur. Batur'dan Aktuna. Aktuna. Gelişine vurabilir Aktuna. 3-0 oldu. Aktuna. Ve maç bitiyor 3-0. Gayet güzel. Gayet güzel. Bir maçı 3 farklı kazan. O da ilk şeyimiz oldu. Bugün maçın ödülünü kazandığım harika bir his. Evet, şu anda 2'de 2 ile başladık. 2'de 2 ile başlayan 6 takım var. Bu da bizim için ne kadar rekabetli geçeceğini gösteriyor. Buradan hızlı şekilde fitness antrenörüne basalım. Hız kazandık. Şimdi buradaki para da önemli. Futbol ruhu mu yoksa turda olan turda kalır. Kadro mutluluğu mu? Kadro mutluluğunu birazcık daha yükseltelim. Orayı bir önce full yapmamız bizim için daha iyi. 2 de kart geldi. Güzel bir şey. Teklif geldi. Ay doğduğu için 8.5. İnegöl bize anlaşılan taktı. Şimdi lig dedik. Bir tane orta saha almak istiyorum. Gözlemleme dedim. Ben abi bu ne? Bunlar ne abi? Pozisyon orta saha. Net. Böyle tabii hiçbirini alamıyoruz. Niye kilitli? Gram fikrim yok. Abi birini alacak mıyız artık?
20-25, 21-25 yaş arası dedik. Hop, hızlı bir şekilde aşağı indiriyorum. Tabii oyuncular 3000 liradan niye yapamıyoruz? Ha, gözlem ofisinin ikinci seviye yapmamız lazım. Çok özür dilerim ya. Şunu hızlı bir şekilde inşa et abi. Bu önemli. Oyuncu alamıyoruz. Gaziantep deplasmanındayız. Şöyle kartları o zaman bir kere basalım. Buradan da XP alacağımızı düşünüyorum. Hop dedik. Aynen. Bir NLG kullan dedik. Bu yüzden iyi oldu. Ne diyor? Üzümcü dedi ki az önceki maç. Hocam yeriniz yoksa ben daha farklı takıma gideyim dedi. Üzümcüyle başlayacağız o yüzden maça. Şimdi biz yine beyaz formalarla deplasmandayız. Gaziantep Spor'a karşı oynuyoruz. Bu sefer 2'dir. Gaziantep kulüpleriyle oynuyoruz. Şu ana kadar evet ilk hatamız golle tanışırsak o da iyi olur. Üzümcü'nün pası. Batur bıraktı Ekşi'ye doğru. Tek top at, tek top at. Bravo. Tekrar geriye doğru. Aldı. Batur bakıyor. Batur kaleye de baktı. Batur vurdu topu ağlarda. İnanılmaz bir gol. 1-0. Güzel bir gol geldi. New Star geriden çıkıyor. Şöyle geriye doğru iyice. Nalcı oyunu açarsa tehlike. Koş abi. Üzümcü bıraktı. Lan Allah seni ne yapsın? O kadar koşulur mu? Şöyle köşeye plase. 2-0 oldu. 2-0 oldu Akçatepe. Güzel güzel. Yedekten bir oyuncu alalım. Hızlı bir şekilde başarı oyunu alacağız. Bir de Sokullu girecek oyuna. Buruk yerine. Böyle bir şey yapsak ne oluyor? Aynen. Böyle yapmamız daha mantıklı. Akçatepe sarı kartı gördü. Dakika 68. Son bir değişiklik daha yapalım. Aktuna girsin oyuna. Şöyle bir değişiklik. Gorelov'u da kenara alalım. Serbest vuruş kullanacağız. Önemli bir pozisyon. Şöyle kaleye çekeceğim buradan. Şöyle vurduk. Hadi be. Çok kolay oldu. Gaziantep. Aha attı. Dikkat etmemiz lazım. Yemeyelim. Bravo. 2-1 bitti maç. Deplasmanda bir galibiyet daha alıyoruz. Şu anda lideriz. 3'te 3 yapan iki takım. Ne diyor yetenek antrenöründen? Hemen bir teknik dedik. Taraftarlar bizimle olmaktan mutlu. Kadroda bir bakalım şöyle bir Erzurum'dayız. Maç önü dedik. Böyle bir şey de var maç önünde. Hani hangi takım nasıl oynuyor diye. Tabi Erzurum bizden daha kaliteli. Üst taraftan geldiler. Sağlık birimi inşa ettiniz mi? Evet abi ettik. Güzel. Buradan da 3 seviye olduk. Yine bir kart gelecek. Sözleşme de geldi ekstradan. Açtık bunları.
Çok güzel. İki tane kuvvet antrenmanı, bir tane içecek geldi. Ne diyor? Özel için. Özeli vermem. Özel şu anda bizim banko oynayan stoperlerimizden bir tanesi. Bu maça başarıyla çıkmayı düşünüyorum. Şöyle bir bunlara da bir tane basalım. Heh, tamam. Bakalım. Erzurum'a karşı maça çıkacağız. Üzümcü sağda. Celal'le Yalman değişikliği yapalım. Bu şekilde çıkalım. Evet. Bugünün herhalde 5. maçındayız tahminimce. Oyna diyelim. Bu günün son maçı olacak. Maça başlıyoruz. New Star başlıyor maça. Hakem Erzurum için köşe vuruşu yaptı. Aman aman. İleri çıkma şansı. Üzümcü. Araya doğru atarsan tehlike de gelir. Batur. Araya doğru bırak be. O istediğimizi yapamadık. Evet, ilk yarı 0-0 bitiyor. Şimdi biraz daha zorlanacağımız bir maç geldi demek ki. Geriden çıkıyor, bunu atmamız gerekiyor. Nalcı Ekşi ile paslaştı. Ekşi şöyle bıraktık. Orada Üzümcü iyi atarsa tehlike de gelir. Üzümcü attı. Bakıyor arkadaşlarına. Buraya doğru geri. Buruk. Ekşi ile paslaştı. Araya atarsan gol de gelir yalnız. Nasıl offside lan? Bir tekrar tekrar hakkını ilk defa kullanıyoruz. Yapma ha. Tekrar hakkını böyle harcamak istemem. Şöyle Akçatepe'den bir pas. Akbay bıraktı. Batur'a doğru. Batur'a geldi. Batur. Batur bıraktı. Batur köşeye. İstediğini yapamadı. Aldık topu. Akbay bıraktı. Ekşi. Üzümcü'den pas. Buruk. Tekrar Ekşi ile paslaştık. Ekşi verdi pası. Batur. Buruk'a doğru. Buruk açtı oyunu. Ekşi. Ekşi istediği gibi oynayabilecek mi Ekşi? İstediğini yapamadı. Evet, tekrar hakkının da içinden geçtik. Kontratağa çıkacağız, tamam mı? Olabildiğince koş abi. Lan Allah seni ne yapsın ya? İstediğimizi yapamadık. Serbest vuruş kazanıyoruz. Pasımızı verdik. Şöyle bir pas. Ekşi geldi. Ekşi. Ekşi! Harika bir plase! Ekşi attı, 1-0 öndeyiz. İnanılmaz oldu ya. Hemen bir değişiklik. Celal oyuna girsin. Bakalım Aktun oyuna girsin. Aynen böyle devam edelim. Gündüz oyuna girsin. Akbay yerine. 3 değişikliğimizi birden yaptık. 75. dakikadayız. Yemememiz lazım. Ne yaptın ya? Abi de sakatlık verdik.
Abi yapmayın ya. Bir de sakatlık verdik. Yani sakat problem değil de şu anda. Batur koşman lazım. Haydi Batur. Haydi Batur. Haydi. Batur geldi. Batur. Batur. Köşeye Batur. Gol geldi be. Gol geldi. Maç bitti. Günün son maçındaydık. 2-1 Erzurum'a karşı kazanıyoruz. Bakalım. Bir maç kaçıracak. Hiç problem değil. Onun yerine Aydoğdu ile kapatmayı düşünüyoruz. Güzel. 4'te 4 ile başladık lige. Şöyle bir 5000 lira daha aldık. Hemen bir fizyoterapistten bir ödülümüzü alalım. Tedavi diyor. Kullanmayacağım ama şu anda. Gözlemci ofisi geliştirildi. Çocuklar harika iş çıkardı. Evet. Günün son maçındayız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.